Arkadaşlar az önce bir tane talihsizlik yaşandı. Kafayı yedi tablet ve telefon. Çekerken birazcık talihsizlik yaşandığı için durdurduk videoyu. O yüzden şimdi talihsizlik inşallah olmaz. Başladık tekrardan bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi buradan lootlarımızı topluyoruz. Bunu mu alsam, bunu mu alsam? Ee, bunu aldım arkadaşlar. Flash bombası severiz. Bunu alalım arkadaşlar. Aha. Bunlar lazım oluyor. üç x. O iyi iyi iyi. Çok iyi. Burası spor alanım ya. Şöyle basarım. Koşarım. Ama tabii koşulmadığı için arkadaşlar nasıl koşuluyor siz biliyorsanız yorumlar yazın. Arkadaşlar. Nereye gideceksin bakalım? İkinci sen neredesin? Yok artık. Akşam olsa o kadar gidemem yani. Dur o zaman sen öyle yazarsan. Dur nasıl yapılıyordu lan o? Tamam hadi gidelim bakalım. Konuşmuyorsunuz değil mi? Ah. Adam. Arkadaşlar bu adam benden korktu. Gel lan buraya. Seni öldürmezsem benim adım Metehan değil. Tabii kaçma. Kaçma. Kaçma gözünü seveyim. Kaçma. Nerede? Seni bile zor görüyorum. Tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi birisini öldürdük. Gördüğünüz gibi. Birisi de sıkıyor ama kendisinin sesi yok. Aa, bunlar da arabayı binmiş. Oo. İyi. Aha bir tane daha adam. Çok şanslıyız. Ya şu sallanmasını hiç sevmiyorum ya. Heh. Bunu sallanmıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ikinci kilimizi de aldık. Arkadaşlarım. Bugün bu maçları falan kazanabiliriz. Çünkü şu an on üç kişi kaldı oyunda. Üçüncü orada. Bunlar da orada diyecektim. O ne lan? O nasıl bir silah? Hayvan gibi vurdu. O zaman ikinci rounda başlayalım arkadaşlar. Hemen çıkalım. Uzi ile vurdu adam bize. Tamam. Ödülümü almayacağım. Neden böyle söylüyorum?
Şimdi tekrardan buna giriyorum. Telefon tekrardan hata vermeye başlıyor. İnşallah tekrardan atmaz. Arkadaşlar. Bugün bayağı video çekiyorum. Tabi. sekiz tane ya da on tane falan videom var. Onları da kanalımdan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Minecraft videoları gelecek, Roblox gelecek, P U B G de gelecek. Hepsi gelecek. Yorumlara yazın. Hangi oyunları oynayayım yazın yorumlara arkadaşlar. Hadi bakalım. Başlaması neden bu kadar uzun sürüyorsa tek de gitseydi keşke ya. Uykum da var. Öğlene doğru falan çektim şimdi bunu. Ana bu nasıl bir blok? Bu ne? Araba. Arabam Dacia.
I won my last match. I won my last match. Showtime.
Ama süremiyoruz arkadaşlar.
Awesome. It is showtime. Awesome. Awesome.
Asım, asım. Arkamızda neden top var? Arkadaşlar. Bu arada sizce kazanır mıyım, kazanmaz mıyım? Bilmiyorum ama.
إسرائيل حظك اطيح عليك.
Hayır, bunlar gene küfür eder.
Okay.
Ben burayı kapatıyorum. Bunlar küfür etmeden duramıyorlar arkadaşlar. Bunlar küfür etmezse olmuyormuş. Söyledim ben onlara. Gerçi söylemedim ama komiklik olsun diye söyledim de. Söyle söylemedim ama şimdi söyledim, nasıl bir şey? Aha, birisi daha iniyor. Tepemden aşağı indi. Hayır, gelme. Şu bıçağı alacağım, fırlata basacağım. Kaç kişi var lan bu? Hayır, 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 gelme, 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 gelme. Sil silahımı attım, gelme yavrucuk. Aç, açıl. Metehan'a karışmak demek, ölmek, ölüm demek. İsmim bu arada buydu, Metehan'dı. Kanalımda da ismimi görebilirsiniz ama ben şimdiden burada da söylemek istedim. Belki görmemişsinizdir. Arkadaşlar her taraftan sıkıyorlar, mıkıyorlar, her şeyi bakıyoruz. Hayvan gibi sıkıyorlar, yeter.
Ne oluyor lan? Ana bu şey bitmiş. Keşke ilk başta ölseydim şeyde. Öldüğüm için çok şey oldu. Talihsizlik yaşandı yani. Orası biraz <laughs> videoyu orada bıraktık dedim de. Sandık. Sandıkları pişirmişim. Hacıları çarşıya göndermişim. Oha ikimiz aynı anda söyledik. Şansa bak. Aç. Oh çok iyi. Çok iyi. Oh. Buradan sıkıyorlar. Gidiyorum. Uçuyorum. Kazanıyor muydum ya? Gerçi kazanmıyor da benim elim kazanıyor. Çünkü bilgisayarım yok ya. Bilgisayarım olsaydı daha kolay olacaktı da. Hadi bakalım. Hayırlı. Adam! O adam mıydı? Adam olsun. Evet. Ay benim şansım, şansıma dedim de. Aha ezdim, geri gelirken ezdim. Drift hata hata ettim. Delirdim. Bu adam ölümsüz. Hile maç. Aa birisi. Ana bunun takım arkadaşı. <gasps> O ne lan, taramalı tüfek. Abi gördünüz mü elindekini arkadaşlar? Oha orada birisi daha var. Geçiyor. Arkamızda da şurada da biri var. Vallahi her yerde adam var ya. Aa şurada da bir tane adam var. Bir tane adamı kovalıyor. Vallahi bu nasıl işse. on saniye sonra tekrardan dirileceğiz arkadaşlar. Şu an takım arkadaşımızı izliyoruz. Ana beni öldürenleri öldürüyor. Helikopterle düşüyoruz aşağı arkadaşlar. Nereye gideceğim, nereye gideceğim? Gitmesem, gitsem mi? Gideceğim, gitmeyeceğim. Her tarafa gitmeyeceğim.